Evet, böyle bir tablo var. Şimdi Osmanlı Devleti'nde kamuoyu kavramının ortaya çıkışı, kamuoyu yani halkın herhangi bir konuda genel düşüncesi arkadaşlar. Buradan konumuza devam ediyoruz. Kamuoyu kavramı ilk kez 1741'de halkın düşüncesi anlamında İngilizler tarafından kullanılmış. Fransa'da da kullanılmış ama Fransa'da bu kavram ilk kez 1744'te Rousseau'nun toplumun tavrı anlamında kullanılmıştır. Yani bu kavramı ilk kez Rousseau, Jean-Jacques Rousseau toplumun tavrı anlamında kullanmıştır. Kamuoyu olgusu asıl olarak 20. yüzyılın başından itibaren bilim adamlarının üzerinde eğildikleri bir konudur. Yani sosyologların da. Bunun nedeni 18 ve 19. yüzyıllarda belirginlik kazanmaya başlayan sanayileşme, şehirleşme, demokratikleşme, kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması ve okuryazarlık oranındaki artıştır. Bunun çağdaş anlamda kamuoyu olgusunu beraberinde getirmiştir. Sanayileşme, şehirleşme, demokratikleşme, bunların hepsi önemli kavramlar, gelişen kavramlar, gelişmekte olan kavramlar ve kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması, gazete gibi işte, telgraf gibi, posta gibi daha sonrasında yani 20. yüzyılda bunlar televizyon falan olacak, internet falan olacak, radyo olacak. Bunlar bu dönemde gelişmeye başlamıştır. Ve beraberinde kamuoyu kavramını ortaya çıkarttı. Kamuoyu daha çok aydınlanma döneminin bir ürünüdür arkadaşlar. Kamuoyu kavramının ortaya çıkmasında dönemin önemli düşünürleri Hobbes, Locke ve Jean-Jacques Rousseau'nun da önemli katkıları olmuştur. Yani Avrupa'yı temelli. 18. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan büyük kentler çağdaş anlamda kamuoyu olgusunun toplumsal yaşamda yer edinmesine büyük rol oynamışlar. Bu dönemde dünyanın en büyük kentleri Londra ve Paris'te. Kentlerin gelişmesi sarayın ve kralın denetiminden ayrı olarak toplumsal yaşam içerisinde bir hareketlilik ortaya çıkarttı. Merkezini büyük kentlerin oluşturduğu kamusal alanda daha çok yani çok çeşitli toplumsal gruplar bir araya gelme olanağı buldu. Bu dönemde Fransa'da salonlar, İngiltere'de kahvehaneler ortaya çıktı toplumsal olarak. Londra'daki kahvehaneler gazetelerin okunduğu, edebi eserlerin ve diğer sanatsal etkinliklerin tartışıldığı başlıca bilgilenme ve haber alma yerleriydi arkadaşlar. Yani toplumsal kitle olarak.
Yani Osmanlı Devleti'nde kıraathaneler vardı mesela buna benzer olarak. Osmanlı Devleti'nde kamuoyunun oluşmasında 18. yüzyıldan itibaren Avrupa ile yaşanan etkileşimin büyük katkısı olmuştur. Hani bizim devlet görevlilerimiz, bizim tüccarlarımız da oraya gidip geldikçe bu etkileşime gelişmesine katkıda bulundular. Çünkü matbaanın Müslümanlar tarafından kullanılmaya başlaması basın hayatının ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. İkinci Mahmut döneminde yayım hayatına başlayan Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi olan Takvim-i Vakayı aracılığıyla halk devletin çıkardığı kanunlardan haberdar olmaya başlamıştır. Yani Osmanlı Devleti de bundan etkilenmiş arkadaşlar. Bir gazete çıkartarak yaptığı bütün yenilikleri, uyguladığı bütün durumları halka anlatma gereği duymuştur. Halkı bu konuda bilgilendirme gereği duymuştur. Bu da en azından Osmanlı Devleti'nde bir kamuoyunun oluşmasına katkıda bulunmuştur. Edirne Antlaşması'nın 1829'da imzalanan Edirne Antlaşması'nın ardından devleti tekrar canlandırma faaliyetleri için görevlendirilen Islahat Meclisi'nin basın ve gazetecilik konusunda Sultan II. Mahmut'u ikna etmeleriyle basının Osmanlı hayatındaki tarihi başlamıştır. Her ne kadar Takvim-i Vakayı'nın basılmasından önce İzmir ve İstanbul'da Fransız ağırlıklı gazeteler ve bir Osmanlı eyaleti olan Mısır'da iki ayrı gazete basılmışsa da Takvim-i Vakayı'nın İstanbul'da ve Türkçe olarak basılması ona ilk Osmanlı gazetesi olma özelliğini vermiştir. Yani özellikle başkentte olan bu gelişme etkili olmuş. Nitekim 2. Mahmut bu işle bizzat ilgilenmiş ve 1831'de yayın hayatına başlayan Takvim-i Vakayı'nın ismini bizzat kendisi koymuştur. Bir olayın, yani bir olayla padişahın bu derece ilgilenmesi onu zaten otomatikman geliştirecektir arkadaşlar. Takvim-i Vakayı ülke genelindeki çeşitli etnik kimliğe sahip halklar da düşünülerek Arapça, Farsça, Fransızca, Rumca, Ermenice ve Bulgarca gibi dillerde basılmıştır. Zaten buradan Osmanlı toplumundaki ne kadar farklı kültürlerin, ne kadar farklı etnik grupların olduğunu da anlıyoruz arkadaşlar. Ve bunların çoğun, yani sayılarının da fazla olduğunu anlıyoruz. Ülkenin ilk yarı resmi özel teşebbüs gazetesi olma özelliğini taşıyan Ceride-i Havadis gazetesi, devletin verdiği imtiyaz ve maddi destek ile o dönem itibariyle Morning Herald gazetesinin İstanbul muhabirliğini yapan İngiliz vatandaşı ve aynı zamanda tüccar olan William Churchill tarafından 1840'ta çıkartılmaya başlanmıştır. 1860 yılında Bağımsız Tartışma ve Düşünce Gazetesi parolasıyla çıkan Agah Efendi kontrolünde ve Tercüman Ahval adıyla Tercüman-ı Ahval gazetesi adıyla yeni bir gazete Osmanlı basın hayatındaki yerini almıştır. Yani gittikçe gazeteler, basın yayın faaliyetleri artıyor arkadaşlar. Ceride-i Havadis'in devlet yardımıyla hayatını sürdürdüğü düşünüldüğünde Şinasi'nin desteği ile çıkan bu yeni gazetenin özel sermayeli ilk yerli Türkçe gazete olduğu söylenebilir. 1866 yılında Ali Suavi yönetiminde çıkan Muhbir gazetesi, 1869'da Basiretçi Ali Bey tarafından çıkarılan Basiret gazetesi, 1870'te Namık Kemal önderliğinde İbret ve değişik tarzlarla ortaya çıkan Muhip, Utarit, Terakki, Mümeyyiz, Hakaikul Vakai, Asır, Devir, Hadika, Ufasatu Efkar, Medeniyet, Sadakat, İstikbal, Vakit gibi, yani Sabah gibi gazeteler 1876'da Meşrutiyet'in ilanına kadarki süreç içerisinde basın alanındaki boşluğu doldurmuşlardır. Yani diğer gazetelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla kamuoyu artık Osmanlı'da ciddi manada oluşmuş oldu. Yani kamuoyunun oluşmasına bu gazeteler katkıda bulunmuş oldu. Kanuni Esasi ile oluşan uygun ortam ile gazeteci ve gazete sayısında artış oldu. Yani 1876 yılından sonra Meşrutiyet döneminde arkadaşlar özellikle. Ama şunu unutmayalım. Birinci Meşrutiyet ile ikinci Meşrutiyet arasında bir dönem yaşanıyor. Birinci Meşrutiyet çok kısa sürüyor. 2 yıl kadar sürüyor. Bu dönemle ikinci Meşrutiyet dönemi arasında, yani 1908 dönemindeki döneme İstibdat dönemi diyoruz. Bu dönemde birazcık basına sansür uygulaması yapılmış. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bu dönemde birçok gazete yayın hayatına girmiştir. Bunlardan bazıları Tercüman-ı Hakikat, Ahmet Mithat Efendi tarafından kurulmuş. Yine 1882 yılında Mihran Efendi tarafından Sabah gazetesi çıkarılmaya başlanmıştır. Ayrıca 1894 yılında Ahmet Cevdet tarafından çıkarılan İkdam gazetesi 2. Meşrutiyet döneminin önemli gazetelerinden biri, önemli basın yayın faaliyetlerinden birisi olmuştur. Bunu da unutmayalım. Evet. Yani kültürel hareketleri, kültürel durumu gazeteler tabii ki son derece destekler arkadaşlar. Bir toplumun maddi ve manevi tüm birikimine kültür denir. Sanayileşmenin etkisiyle kültür kavramında da değişimler yaşanmıştır. Bu durumun beraberinde popüler kültürü ortaya çıkartmıştır. Popüler kültür geniş iş bölümü etrafında kurulan kapitalist mal üretimi, pazarlaması, dağıtımı, tüketimi biçimlerine dayanan bir kültürdür. Popüler kültür, pazar içinde üretilen ürünlerin tüketilmesini ve bu ürünleri teşvik eden düşünceleri ve duyarlılıkları anlatır. Yani reklamdır bir bakıma.
Popüler kültür halkın kültürü gibi sunulsa da aslında halkın kendi kültüründen uzaklaşarak yaşadığı bir yozlaşma olarak da değerlendirilebilir. Sadece tüketime dayanan bir kültürel değişmedir. Sadece tüketime dayanan arkadaşlar. Örneğin müzik alanında popülerlik müzik kanallarında sürekli çalınan parçaları dinlemedir. Giyimde popülerlik olan şey mevsimlerle değişen moda ile gelen güdümlü kültürel yaşamdır. Yani giyimde. Yeme ve içmede fast food, yeme içmede bu özellik kendini fast food kültürü olarak görür. Örnekler popüler spor, popüler sporcu ve sanatçılar, popüler yapılan fikirler ve ideolojiler, popülerleştirilmiş anneler, popüler televizyon ve televizyon programları günümüzde oldukça fazla var. Popüler magazin ve dergi kahramanları şeklinde çoğaltılabilir. Yani kültür yaşamındaki değişimler. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılla birlikte popüler kültür batılı yaşam arzusuyla ortaya çıkmıştır. Zaten 19. yüzyıl batı tarzı yeniliklerin çok olduğu bir yüzyıl, artık her alanda olduğu bir yüzyıl. Avrupa'nın sadece hukuk, yönetim ve orduda örnek alınmasıyla sınırlı kalınmamış, batılı yaşam tarzı da Osmanlı toplumuna etki etmiştir. Bakın iki tane farklı görüş var demiştik zaten. Hani tekniğini, hukukunu, ne bileyim yönetim tarzını, ordusunu örnek alalım, kültürü kalsın diyen bir grup vardı. Fakat böyle olmamış. Yaşam tarzı da Osmanlı toplumunu etkilemiştir Avrupa'nın arkadaşlar. Özellikle bu yüzyılda. Alafranga adıyla Avrupa modasının, yani Alafranga vardır. Bir de Alaturka vardır arkadaşlar. Kültürel hareketlerde genellikle veya bir tarzda, bir modada. Alafranga Avrupa modasını temsil eder, unutmayalım. Alafranga adıyla Avrupa modasının ve eğlence hayatının takibi çeşitli eleştirilere de neden olmuştur. Kimi yazarlar eserlerinde bu yaşam tarzının toplumda yarattığı tahribatı yansıtmışlardır. Çünkü neden istemiyorlar bunu arkadaşlar? Biz yapı itibariyle Doğulu, Asya kökenli, Müslüman ve Türk bir milletiz. Ama gelen yenilikler Avrupa tarzı yenilikler. Yani gelen kültürel yaşam, gelen yaşam tarzı Avrupa'dan geliyor. Batılı, Hristiyan, yani gayrimüslim kültürlere ait bize uymayabiliyor bazı konularda. Bu eleştirilmiş. Tanzimatla birlikte ortaya çıkan züppe ve köksüz karakterlerin ilk eleştirisi Flatun Bey ile Rakım Efendi adlı eserdir arkadaşlar. Eserde toplumun değerlerine bağlı olarak hakiki münevverle züppe ve köksüz olan tipler karşılaştırılır. Namık Kemal'in İntibah adlı eserinde ise bu konu başka türlü ele alınır. Yani o eserlere de yansımış artık. Orada bir karşılaştırmadan ziyade ahlaki yozlaşma üzerinden mesaj verilir. Bu konu daha sonrasında çok çok işlenmiştir.
Araba Sevdası'nda ise Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'nda ise bir taraftan batılılaşma ele alınırken bir taraftan da hissi terbiye hicvedilir. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası'nda alafranga züppe karakterlerle alay eder. Bu artık eserlerde yansımış arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Modern birey ve toplumun zaman anlayışı arkadaşlar. Sanayi devrimiyle birlikte köyden kente göçün artmasıyla kentlerin çevresinde işçilerin yaşadığı yoksul banliyöler açılmıştır. Genellikle işçilerin yaşadığı yoksul, yoksul banliyöler. Bu da beraberinde şehirlerde sınıfsal farklılığın gözle görülür hal almasında etkili olmuştur. Yani bunlar belki hukuk açısından bir farklılık değil ama sınıfsal farklılıklar, kültür seviyesine göre olan, ekonomik duruma göre olan farklılıklar. Ama şunu unutmayalım, Osmanlı döneminde Avrupa'daki gibi sınıf farkı yok. Yani hak hukuk bakımından bir sınıf farkı olmuyor arkadaşlar. İşçi sınıfının ortaya çıkmasıyla günde 18 saate varan çalışma koşullarına sahip işçilerin hakları da gündeme gelmiş. Avrupa'da da benzer olmuştu. Ve bu hakları korumak isteyen sendikalar, sosyalist partiler kurulmuştur. İşçilerin çalışma yaşamı öyle bir hal almıştır ki çalışma zamanı dışında işçiler eve gidip uyumak dışında onlara herhangi bir şekilde boş zaman kalmamıştır. İşçilerin ücretli kölelik denebilecek kadar kötü çalışma koşulları işçilerin çalışma yaşamlarını iyileştirme yönünde sendikaların öncülüğünde iş durdurma, <clears throat> grev hareketleri gibi eylemlerin artmasına zemin hazırlamıştır. Şimdi işverenler, büyük şirket sahipleri veya büyük fabrika sahipleri işçilere bu şekilde davranınca onların hakları sendikalar tarafından korunmuştur. Zaten sendikanın amacı da bu. Sendika kurmanın temel gayesi de bu arkadaşlar. İşçilerin haklarını koruma, ücretlerini dengeleme, onların sosyal yaşamlarını iyileştirme amacıyla kurulmuştur. Dolayısıyla bunlar da demin saydığım duruma tepki olarak iş durdurma ve grev gibi eylemler yapmışlar. Bu mücadeleler zamanla işçilerin haklarını fabrika sahipleri ve sendikalar arasında yapılan sözleşmelerle güvence altına almasını sağlamıştır. Örneğin çalışma saatleri düşürülmüş, maaş artışları sağlanmış ve tatil günleri belirlenmiştir. Arkadaşlar. <clears throat> Başta işçiler olmak üzere çalışanların çalışma sürelerinin azalmasıyla birlikte boş zamanları da artmıştır. Tabii ki. Yani bu zaman kavramında da bir değişiklik var. Mesela Orta Çağ'da, Orta Çağ'dan yeni çağa geçişte işçiler, iş görenler, yani işini yaptıktan sonra yarın düşünmek gibi bir durum yok. Yani işini bitirdikten sonra o günlük parasını kazandıktan sonra işi bırakıyor artık. Yani şimdiki dönemdeki gibi değil yani çalışma saatleri o kadar uzun değil.
Ama artık 19. yüzyılla birlikte bu durum değişiyor arkadaşlar. Bu durum bireyi veya toplumsal kesimleri boş zaman endüstrisinin direkt hedefi haline getirdi. Örneğin moda, turizm, spor, çeşitli oyunlar, çeşitli hobiler, tüketim, dinlenme ve eğlenceye dayalı faaliyet alanları ortaya çıkmış. Yani burada hizmet sektörü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Artık bunlar da bir ekonomik faaliyet halini alıyor. Bu da beraberinde ayrı bir tüketim anlayışını meydana getirmiştir. Yani toplum da buna bağlı olarak arkadaşlar yavaş yavaş değişiyor. Avrupa'da bu şekilde. Peki Avrupa ve Osmanlı şehirlerinde yaşanan değişim, yani özellikle Osmanlı şehirlerinde yaşanan değişim nasıl olmuştur? Sanayi devrimi öncesinde şehirlerin neredeyse tamamında tarıma bağlı gelişen sosyal ve kültürel ortam hakimken sanayi devrimi sonrasında birbirinden farklı sanayi kolları ve meslek grupları ortaya çıktı. Yani ikiye ayırıyoruz. Sanayi devrimi öncesi, sanayi devrimi sonrası olmak üzere. Sanayi devrimi öncesinde tarım ağırlıklı bir toplum varken sanayi devrimi sonrasında sanayi kolları ve farklı meslek gruplarını ortaya çıkartan bir ekonomik anlayış gelişti. Buna bağlı olarak nüfusun sosyal ve kültürel yapısı da tabii ki değişecektir arkadaşlar. Değişime uğradı. Sanayileşmeyle birlikte köyden kente göç başladı. Kentsel yaşam gittikçe arttı arkadaşlar ve önem kazandı. Hızlı göç alan yerlerde ise bir takım problemler ortaya çıktı tabii olarak. Gelen göçe binalar yetersiz kalınca yeni binaların yapımı için yeni araziler kullanıldı. Tabii doğal alan bu arada azalıyor. Böylece ormanlık alanlar ile tarım alanları tahrip edilerek yerleşmeye açıldı. Bazıları planlı olmuştur tabii ki. Aynı şekilde tahrip edilen araziye yeni sanayi alanları da kuruldu. Bu durum çevre sorunlarını doğurdu arkadaşlar. Hani şu anda mesela belki salgın hastalıkların ortaya çıkması, çeşitli hastalıkların evrim değiştirmesi, hava kirliliği gibi sorunların temeli burada atılmış. Yani tarım alanları, doğal alanlar kapatılıp yerine şehirleşme ve sanayi alanları kurulunca böyle bir problem ortaya çıkmış. Hızlı göçün olumsuz bir etkisi de çarpık kentleşmedir. Evet, özellikle maalesef Anadolu'da var. Sanayi faaliyetleri için gelen nüfus barınmak amacıyla şehirlerin etrafında gecekondular oluşturdu. Bu da çarpık kentleşmenin en önemli neticesi ve sonucudur arkadaşlar.
Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda ulaşım buharlı gemiler ve demir yolları ile ulaşımın buharlı gemiler ve demir yolları ile yapılmaya başlanması, istasyon, rıhtım, depo, yeni postane binaları gibi binaların yapımına yol açmıştır. Çehre değişiyor birazcık. Bu binalar kervansaray ve hanların yerini almaya başlamıştır. Artık yani günümüzde kervansaray tabii yapı olarak var ama sadece turistik amaçlı kullanılıyor. Yani turistik tarihi bir yer gibi kullanılıyor. Artık bunların yerini istasyon, rıhtım, depo ve yeni postane binaları, belki oteller aldı arkadaşlar. Artık devir, çağ değiştiği gibi bundan da kervansaraylar, hanlar ve eski anlayış nasibini almıştır. Yabancı sermayenin varlığı şehirlerin belli yerlerinde bankaların ve çevrelerinde de iş hanlarının yapılmasına yol açmış. Bedestenler ise gerilemiştir. Eski anlayış bedestenler, eski kapalı çarşılar ama onların yerine yeni iş hanları ve bankalar yapılıyor. Şehirlerdeki yönetim işleri askeri sınıfın konaklarından yeni oluşan bürokrasi için yapılmış devlet dairelerine aktarıldığı için buraları şehrin merkezi haline gelmiştir. <clears throat> Büyük şehirlerde batılılaşmanın sonucu olarak lüks eşya satan dükkanlar, tiyatro binaları, eğlence yerleri ortaya çıkmıştır. Bütün bu gelişmeler klasik Osmanlı şehrinin sosyal yapısını otomatikman değiştiriyor zaten. Aynı mahallelerde oturan milletlerin birbirine karışmasına, hatta ayrı milletlerden oluşan kişilerin karışımından yeni zengin ve kozmopolit tabakanın oluşmasına, bunların da şehir dışında yeni mahalleler kurmalarına yol açtı. Önceden mesela özellikle Osmanlı şehirlerinde Müslüman mahallesi, gayrimüslim mahallesi gibi böyle ayrım vardı. Ama bunlar artık yavaş yavaş tarihe karışacak, gittikçe girift olacak, birbirine geçecek bu toplumsal farklılık. Külliye sistemi parçalanmış. Özellikle klasik çağ Osmanlısı'nda var. Camiler çok yönlü işlevini yitirmiştir arkadaşlar. Yani camiler klasik Osmanlı camilerinde caminin kütüphanesi var, belki misafirhanesi var. Yani durup dinlenebileceğin, sohbet edebileceğin mekanlar var. İbadet edebiliyorsun zaten camide. Eğitim alıyorsun camide. Çok yönlü işlev var. Ama artık bunu kaybediyor ve günümüzdeki halini alıyor camiler. Modern okullar medreseyi geri plana itmiş, sağlık kuruluşları devletin hizmet alanı içine alınmıştır arkadaşlar. Bu da bir değişimi beraberinde getiriyor.
Evet. <clears throat> Son bölümdeyiz arkadaşlar. İstanbul'un nüfusu 19. yüzyılda 1 milyonu aşmıştır. Yani yaklaşık 1.2 milyon falan. Nüfus bakımından gelişen diğer şehirler ise İzmir ve Selanik'tir. Bakın bu şehirler İstanbul özellikle, İzmir, Selanik, belki ayrılmadan önce Belgrad'ı sayabiliriz. Sofya gibi şehirler, Manastır gibi şehirler. Her ne kadar Osmanlı Devleti zor zamanlar yaşıyor olsa da arkadaşlar bu şehirlerin durumu iyi. Ticari canlılık açısından durumu iyi. Eğitim, kültür faaliyetleri açısından durumu iyi. Kozmopolit olarak durumu iyi. İmparatorluk şehirlerinin üst seviyesinde. <clears throat> İstanbul'a giriş çıkışları denetim altına almak amacıyla ilk defa 2. Mahmut zamanında Mürur Tezkeresi adıyla izin ve geçiş belgesi uygulaması başlatıldı. Yani yoğun göçü azaltmak için, hani İstanbul için pasaport uygulaması da diyoruz biz buna. Mürur tezkeresi. Bu uygulama aynı zamanda gelişigüzel yerleşimleri, vergi ihlalini, kaçak işçi ve işsiz akımını önlemeye yönelikti. Bir kontrol, yani devlet burada otoritesini korumaya çalıştı. Toplumdaki ekonomik farklılaşma, farklı sosyal sınıfların farklı mekanlara yerleşmelerine de etki etmiştir. Örneğin zenginler Boğaziçi gibi ayrı mekanlara yerleşmişler. Boğaz'ın ön kesimlerine doğru gelmişlerdir arkadaşlar. Bu şekilde bir değişim <clears throat> yaşanmıştır. Evet arkadaşlar, konumuz, ünitemiz burada bitti. Yarınki dersimizde soru çözümüyle ünitemizi tam olarak tamamlayacağız. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.